Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ballı tavuk kanadı ve çıtır yapacağız. Tavuk çıtır. Öncelikle malzemelerimiz 1,5 kilograma yakın, her ikisinden de karışık ve 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı da karabiber koydum. Şimdi de üzerine 1 yemek kaşığı balımı ekliyorum. Baharatlar sizin tercihinize kalmış. Artırıp azaltmak size bağlı. Damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde tavuklarımızı harmanladıktan sonra 1 saate yakın bekletiyoruz sosun içinde. Daha sonra tepsimizi dizmeye başlayabiliriz. Tavuk kanadını bir tarafa ve çıtırları bir tarafa olmak üzere dizmeye başladım tepsimizin içerisine. Bu şekilde hem pratik hem lezzetli bir tavuk yemiş oluyorsunuz. Kanat sevmeyenler bile yiyebiliyorlar. Çünkü daha çıtır ve mangal tadı oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde tepsimize dizdikten sonra alt üst ayarda 200 derecelik fırında altı ve üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Diğer videolarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zil tuşuna basmayı unutmayın. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.